Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ee, yani Uf Anne kanalına hoş geldiniz. Ben Şevval. Bugün sizlere saat yapacağım. Ee, yani eğer güzel yapamasam da yani ne yapacağız bilemiyorum. Hadi başlayalım. Evet, en başta sizlere şey göstermek istiyorum. Aldığım malzemeleri. Ee, ben iki tane iki tane mukavva, renkli fon kağıdı, bir fırça, kurşun kalem, silgi, tahta kalemi. Ben e, pirinç veya uhumu bulamadığım için siyah boya veya uhu, yani tabii ki de makas, yani tabii makas olur. Bir de e, çizeceğiniz saatin şekli için bir yani bir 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 kap. Evet, hadi başlayalım.